Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün ekrana başta görmüş olduğunuz gibi yaklaşık bayağı gündür beklediğimiz ve saatlerimizi, günlerimizi, uykularımızı harcadığımız sonunda komutan setini aldık. Şu an görmüş olduğunuz gibi bayağı taktik denedik ve bazı taktiklerimiz işe yaramadı ama öyle bir taktik buldu ki arkadaşımız mükemmel bir taktik buldu. Birazdan bu taktikleri anlatacağız.
Allah razı olsun kardeşim.
Kardeşim.
Gerçekten komutan seti çok güzel abi, benim çok hoşuma gidiyor. Abi şunun güzelliğine bakar mısın ya?
Mükemmel, mükemmel.
Abi bebek gibi olmuş ya. Yemin ediyorum şu komutan setini almak için neler neler verdik arkadaşlar ya. Saatlerimiz, günlerimiz, uykularımız kaçtı. Yerel sohbetlerde görüyorsunuz zaten alamayanlar çıldırıyor ama biz aldık güzel bir taktikle. Şimdi bu arkadaşımız nasıl hangi taktikle çıkarmış şimdi sizlere anlatacak. Öncelikle Mustafa kankam sen de öncelikle hoş geldin, sefalar getirdin kankam.
Hoş buldum.
Nasılsın kankam, iyi misin? Umarım çok iyisindir.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bu arada hemen taktiğe geçmeden önce eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle atabildiğiniz kadar like atmayı unutmayın. Yani siz yine de şöyle bir elli altmış like atarsanız çok mutlu oluruz. Ve kanalımıza hala abone değilseniz hemen kanala abone olup zillerden tüm aktif hale getirmeyi unutmayın. Çünkü on dört bin abone artık şöyle bir yetmiş seksen abonemiz kalmış. Yani hemen abone olursan canını yerim senin.
Anlaşıldı hocam.
Evet Mustafa sen de kardeşim, şöyle bir hızlı bir şekilde bir anlat bakalım. Herkes bir anlasın, bir denesin.
İtfaiye az önce aldım mesela saat üçte aldım.
Hı hı.
Tam iki elli sekizde etkinliğe girdim.
Evet.
Başka telefondan da baktım sa- saniyeye.
Tamamdır.
elli dokuz olduğu gibi yenile, sadece itfaiye al setine bastım. Ama telefondan yapmalarını öneririm ben. Çünkü bilgisayardan zor yani. Oradan basmayı dene bak mesela, bir şey almaya kalk buradan.
Mesela direkt şey olmuyor mu direkt?
Mesela zor yani.
Yani buradan direkt bunları zaten aynen parmak hareketi daha az oluyor.
Aynen, oradan orayı seçemiyorsun ama parmak daha hızlı oluyor. Yani millet aynen makro falan atıyor.
Aynen doğru. Bir de auto clicker falan da deniyordu. Aynen.
Aynen makro falan atıyorlar. Alabilen öyle alıyor da bence telefondan ya da tabletten denemeleri tavsiye ederim. Aynen alttaki turu dakika başı değiştirsinler. Hani o artık elli dokuza girdiği an.
Hı hı. Başka kankam herhangi bir taktik yaptı mı bunu almak için?
Başka taktik sadece internette ben vardım açıkçası.
<laughs> Alemdeki herkesi çıkarttık kardeşim, güzel.
Başka kimse kullanmıyordu. Direkt.
<laughs>
Aynen bütün herkesi çıkarttım.
Adam <laughs> almak için canını ortaya koymuş.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
İtfaiye setini ben o kadar beğenmedim. İyi güzel şansınaymış. Ama gerçekten zaten sınırı geldiği için saniyede hatta saniyesinde bitiyor. Bu taktikleri deneyebilirsiniz. Artık gitmesine saatler falan kaldı. Artık bugün son. Deneyebilirsiniz. İnşallah sizler de alırsınız arkadaşlar. Şimdi ben bu komutan setiyle biraz oynayayım ya. Hazır bir de nadir. Bir bakalım artık ya. Şöyle bir hemen hızlı bir şekilde bir arenamıza bir girelim. Oğlum şunun güzelliğine bak. Komutan seti çok güzel.
Bebek gibi bebek.
Harbi bebek gibi bu arada. Aşırı beğendim. Allah. M yirmi dört ne agam? Bir saniye. ikiye bir olmaz ama. Ya ama sen böyle gelirsen güzel.
üç oldu abi.
Hop aman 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 aman. Sen şöyle bir düş. Canı bir. Güzel. Yat aşağı. Ha mis gibi ya.
Oo, güzel vurdun abi.
Eyvallah.
Öldün abi.
<laughs> Abicim ya. Sen şöyle bir düş.
Helal olsun abi.
Eyvallah kardeşim de abim her yerden bir adam çıkıyor.
Dur. Oynayacağım mı oynamayacağım mı kardeşim ona göre. Hoppa sen bir düş bakayım. Bak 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 nasıl kilitleniyor bak.
Abi solda açıkta vur. Bak vur. Tık vur abi.
O güzel vurdu. Sen şöyle bir düş. Sen de şöyle bir düş. Güzel. Şimdi yandın. Sen şöyle bir geber. Bu buradan çıkar mı? Çıkmadı. Oy güzel el sattım ama ölmedi ya. Sen bir düş bakayım. Aman aman aman. Oy. Hadi beyler son sekiz sayılarımız. Ölmeyin. Ölmeyin diyecektim, öldük. Ben öldüm zaten. Son darbe ben yedim aga. Helal olsun bana. Rakiplerimiz bizi biraz toksikleştirdi. O yüzden artık bir P doksana geçirelim dedik. Bunlar güzel bir şeyler yapacağız. Yani adamların içinden geçmemiz lazım. Komutanın hakkını geçen maç veremedik ama bu maç güzel bir performans sergiledi. Kaçın beyler, ben geliyorum. Krallarınız geliyor. Ona göre ayağınızı denk alın. Yoksa ben sizi ayağınızı denk aldırmayı bilirim. Raconumuzu da kestiğimize göre artık rahat şöyle.
Racon bitmiştir.
Sen buraya gel. Düş bakayım. Hop hop hop. Güle güle. Dedim size oğlum.
Helal abi.
Eyvallah kardeşim. Ya sen ne zaman helal dese ben ölüyorum kardeşim. Sen bir daha helal deme bana. Bir şey deme sen. Şuradan çok güzel. Ay ay ay. Lan mermi bitti. Aldın onu, aldın onu. İlla ben mi alayım diyecektim de nasıl alamadınız adamı ya?
Ne bileyim.
Baba komutan seti yargı ke. Oh gel bakayım. Sen neredesin? Aldım onu. Çıktı oradan. Lan mermi bitti. Çok iyisiniz be çocuklar. Aman aman kral sen bir sakin kal ya. Gördüm. Düş bakayım. Öyle bir şey yok kardeşim. Biraz mermi at senin. Allah. Gel bakayım. Oyda. Allah geliyor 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 geliyor.
Helal abi.
La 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 hayır hayır hayır. Ya hayır, oradan geçmeye çalıştım da olmadı ya. Nereden gelecekler? Hop gördüm. Gel bakalım sen şöyle. Allah. Güzel vurdu. Gel buraya. Abi canı bir. Onu alırsınız siz. Ben karışmıyorum artık. Gel buraya gel. O adam beni geçen vurmuştu. Bir de sen de düş. Oo. Dur. Oraya öyle bakamam kardeşim. O kadar biliyorum. Lan lan lan. Şaka mıdır?
Öldün mü zannettin?
Abi ben öldü zannettim ya.
Öldü mü zannettin herhalde.
Harbi diyorum öldü zannettim, bıraktım direkt ya. Hep bunun yüzünden kaybediyorum var ya. Yoksa direkt alacaktım hepsini de olmadı. Olsun, sıkıntı değil. Gel buraya. Tamam, helalsiniz takım. Haydi. Haydi bastırın aslan parçaları. Bismillah. Aman aman aman. Dur. Kral sakin ol. Güzel vurdu. Bak bu oyuncu güzel oynamış. Helal olsun. Güzel ya. Bizim takım oynuyor. Helal lan Sami. Bak gözüme girdin kral.
Kral abim, eyvallah abim.
Komutan sesiyle güzelliği yargımıza dağıttık. Helal olsun bize. Güzel oynamışız. Vallahi komutan sesini ben çok beğendim. Bazı arkadaşlarımız beğenmemiş olabilir. Bu da çok normal arkadaşlar. Ben de itfaiyeciyi beğenmedim. Arenada güzel oynadık. Biraz P doksan oynadık ama yapmamız gereken oydu. Çünkü P doksan biliyorsunuz ki hasarı çok yüksek. Bir de mermisi bitmiyor. Deli gibi tarıyor. Bir de sektiydi falan filan diyor. Adamlar biraz içimizden geçti. E biz de adamların içinden geçtik. Bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle elli altmış like atarsanız, yani atabildiğiniz kadar like atarsanız çok mutlu olurum. Ve kanalımıza hala abone değilseniz hemen kanala abone olup zillerden tüm aktif hale getirmeyi mutlaka unutmayalım. Zaten Mustafa sizlere komutan setini veya itfaiyeci setini çıkartabilirsiniz. Güzel bir şekilde anlattı. Sizlere bu taktikleri deneyerek komutan setini veyahut itfaiye setini satın alabilirsiniz. Artık bugün son, yani aldınız aldınız alamadınız artık bilmiyorum hangi yıl sonra ya da kaç ay sonra ya da kaç yıl sonra gelecek bilemiyoruz. Bakalım neler olacak. Hakkınızda hayırlısı olsun. Alan arkadaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun ve alacak arkadaşlarımıza da inşallah alırlar diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Akşam yirmi iki sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.